Benim konuşmam niye size dokunuyor? Niye dokunuyor? Dokunuyor demeyeceğim. Niye dokunuyor? Niye dokunuyor Allah için yani? Diyemeyeceğim. Ben sizin kullandığınız kelimelerle bir şey diyemeyeceğim. Demeyeceğim. Bu benim üslubum, bu benim konuşma tarzım. Siz daha ufacıkken Tanrı parçacığı bulunuyor. Ben sosyalizmin içerisinde sosyalizmin alfabesini ben parçalıyorum. Daha deizm, daha agnosizm diye bir laf, kelime yok. Bu işin içerisindeyim. Gelmiş niye diyemeyeceğim diyorsun. Diyemeyeceğim desene. Vallahi sizin felsefeyle, bilimle alakanız yok. Ancak benim konuşmama takılırsınız. Takılın da, takılın. Bilim ve felsefe insanların konuşmasına göre gelişecekse ben gelişmeyeyim. Gelişmeyeyim de ben geri kalayım. Sana sorsam Tanrı parçacığı nedir, ne zaman bulundu? Sen öyle dona kalırsın. Sana sorsam sosyalizmin alfabesi kaç parçadır? Kaç parçaya bölünmüş? Böyle gözlerin fön fön açılır. Deizm, agnosizm senin için bir slogan olmuş. Hele küfür. Allah.